Ben Feride Çınay, babam felç geçirdi ve yatağa bağımlı durumda. Belediyenin ambulans hizmetini kullanıyoruz ve çok memnunuz. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Merhabalar, ismim Mehmet Yılmaz, İzmir doğumluyum. Gaziemir ilçesinde ikamet ediyorum. Gaziemir Belediyesi'nde engelli birimden aldığım engelli aracı destekten dolayı çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hastanelere naklimizi gerçekleştirdiği için başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Ben Nuran Şanlı, yetmiş yedi yaşındayım. İki sene önce çok kötü bir şekilde hastalandım. Bir buçuk sene kadar kendimde olmadan bakıldım. Eve geldikten sonra Gaziemir Belediyesi'nden hizmet almaya başladım. Allah hepsinden razı olsun. Gelen bütün hemşireler çok iyiydiler, çok iyi baktılar.
Ayşe Kurt. Çok memnunum. Allah razı olsun belediye, insana, herkese.
İsmim Ayşe Avcı. Annemin hizmet için çok memnunuz. Allah razı olsun sizlerin için. Doktorlarımız hepsi geliyor. Tedavisini yapıyorlar. Allah razı olsun. Biz çok memnunuz.